Merhaba arkadaşlar, Yaptığını Beğendim kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Gerçek, Blender dersleriyle devam edeceğiz. Bu derste fırçalar ve layer'ları göstereceğim ben size. Fırça, silgiyi ve layer mantığını göstereceğim, ne işe yarıyor. Şimdi hemen vakit kaybetmeden dersimize geçelim. İlk dersimizde bildiğiniz üzere yüklemeyi ve arayüzden bir giriş yapmıştık. Bu derste de fırçaları, fırçalar ne işe yarıyor, layer nedir, fill layer nedir, onları göreceğiz. Şu anda herhangi bir nesne yüklü olmadığı için bazı yerler aktif değil. Mesela fırçalarımız aktif değil. Hemen örnek bir çalışma yükleyeceğiz. Nereden yüklüyoruz? File'e geliyoruz. File'den Open Sample, örnek dosya aç. Bu Substance Painter'ın içindeki örnek dosyalar mipmap seçiyoruz arkadaşlar. Aç'a tıklayarak bitmap'imizi getiriyoruz. Evet, şimdi bitmap'imiz geldiğinde hemen fırçalarımız aktif hale geldi. Şimdi burada hemen yine tekrar edelim. Fırçayı seçtik. Bunların kısa yolları da bakın şuradaki fırçaların kısa yolları var. Fırça seçili şu anda default olarak. 1'e bastığımızda paint seçili oluyor. 2'ye bastığımızda silgi, 3 projeksiyon, 4 polygon fill, 5 smooth, 6 clone. 6 tane bakın böyle fırçaları bulabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 üstteki sayılarla, numara keypad'deki değil üstteki sayılarla değiştirebilirsiniz. Şimdi fırçayı aldım ben. Şurada bakın fırçanın ayarları var. Şurada bir fırçanın ayarları var. Şu 1, 2, 3, 4. Şu fırçanın ayarları size, follow, stroke opacity, spacing. Aynı şeyi şurada da görebilirsiniz arkadaşlar. Properties Pane'de size, follow, stroke opacity, spacing. Bakın hemen şurada 4 tane bir ikon var. O ikona tıkladığınızda şu en üstteki ikona, fırça ile ilgili ikonu, brush kısmına tıkladığınızda bulabilirsiniz. Aynı şekilde mouse'un sağ tuşuna basarsanız bakın burada da bulabilirsiniz. Genelde mouse'un sağ tuşunu kullanarak bu menüye dahil olacağız. Buraya gelmeye gerek yok. Hemen mouse'un sağ tuşuna bastığımızda işlemimizi yapacağız. Genelde onu kullanacağız. Buradan da kullanabilirsiniz. Üzerine de yazabilirsiniz mesela. Bu size fırçamızın boyutunu. Mesela 50 dedik. Buraya 50 yazdık. Bakın fırçam büyüdü. Yine 10 default'ta kalsın.
Buradaki size ne işe yarıyor? Follow ne işe yarıyor? Stroke opacity ne işe yarıyor? Spacing ne işe yarıyor? Onları da göreceğiz detaylı bir şekilde. Şimdi fırçamızın ilk önce sahnemizde nasıl hareket ediyoruz onu bir hatırlayalım. Mouse'un sol tuşuna bastığınızda boyama yapıyor. Bakın burayı neden boyamadı onu da izah edeceğim. Bakın şu anda başı boyuyor sadece ama şuraları boyamıyor. Burayı da boyamıyor. Hemen şuraya gelelim arkadaşlar. Bakın texture set listesi var. Tekstür ayarlarının listesi var. Neresi seçili? Burada 3 tane. Burada 3 tane tekstürümüz var. Head, body ve base olmak üzere 3 tane şeyimiz var. Şu anda neresi seçilmiş? Head seçili. Nereden alıyorum? Şu mavi çizgi, etrafı mavi çizgiyle sarılı olduğu için head seçili. Tamam, şimdi head'i seçtik. Biz vücudu boyayacak olduğumuz zaman burada yapmamız gereken şey vücudu seçmemiz lazım. Bakın buradan da boyayabilirsiniz sol tuşla. Buradan da boyayabilirsiniz. Sonra B'si burada başı da boyayamazsınız. 5 seçiliyken şurayı da boyayamazsınız. Şimdi hemen bu texture set liste geldiğimizde hemen bir bahsedelim burayı. Şurada soloya bastığınız zaman seçili yer, yani seçili olan tekstürümüz kalıyor. Diğerleri gidiyor. All dediğim zaman tamamen geliyor. Bakın şuradaki ikonu tıklarsak kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımızın performansını yükseltmek için bunu yapabiliriz. Mesela seçili yeri görürüz sadece. Soloya basarız. Bilgisayarımız diğer yerlerin şeyini görmez. Nesnelerini görmez. Bu güzel bir şey. Şimdi hepsini açalım. All'a basıp hepsini açtık. Head'i işaretleyelim buradan. Devam edelim. Şimdi sahnede nasıl hareket ediyoruz? Alt bizim sahnemizdeki hareket arkadaşlar. Alt ve sol tuş nesneyi döndürüyor. Alt ve orta tuşa basılı tutarsak nesne sahneyi yani pan tilt ediyor. Mesela şeyimiz burada kaldı. Biz boyamak istiyoruz, döndürüyoruz. Ama şurası kaldı. Bu tarafı görmek istiyorum. Alt ve orta tuşa basarak böyle taşıyoruz. Alt ve sol tuş döndürme, alt ve orta tuş taşıma, alt ve sağ tuşta yaklaşıp uzaklaştırma. Bu bizim alt sahneyle ilgili ayarlarımız arkadaşlar. Yani bir parmağımız devamlı alta bası tutacak. Sahne ile ilgili bir şey yapacaksak. Mesela nesneyi taşıyacağız, hemen alt ve orta tuş. Alt ve sol tuşla da döndürme yapıyoruz. Alt ve sağ tuşla da yaklaşıp uzaklaşıyoruz.
Aynı şekilde buradaki 2D sahnemizde de aynı geçerli bu arkadaşlar. Burası da tekstür alanımız. Bunun UV açılımı. Mesela seçtiğimiz yerin UV açılımı. Burada da boyama yapıyoruz demiştik. Alt ve sol tuşa basarsak burada da bakın UV döndürüyoruz. Alt ve orta tuşa basarsak burada da yine 2D UV taşıyoruz. Taşıma değil aslında, sahneyi taşıyoruz burada aslında. Alt ve orta sağ tuşla da yaklaşıp uzaklaşıyoruz. Alt ve sağ tuşla da yaklaşıp uzaklaşıyoruz. Şimdi artık boyamaya geçebiliriz arkadaşlar. Size'ımız bizim bu fırçamızın boyutuydu arkadaşlar. Fırçamızın boyutu. Basit bir şekilde hemen rengi değiştirelim. Bazı işlemleri daha iyi görebilelim. Sağ tuşa bastım arkadaşlar. Burada sağ tuşa bastım. Yani şu Properties Paint bizim şeyimiz gelsin. Hemen rengi değiştireceğiz. O renk bilgisine daha çok detaylı bir şekilde gireceğiz. Burada kafanız karışmasın. Hemen dediğimi yapın. Şuradan bakın materyal kısmı var. 1, 2, 3, 4 tane basabileceğimiz düğme var. Oradan materyal tıklarsanız materyal yeri gelir. Materyal. Bakın şurada base color var. Hemen altında da beyaz bir şey var. Şerit var. O beyaz şerite tıklıyoruz. Buradan renginizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı görünüyor genelde. Şu S'yi yukarıya kaldırırsanız ya da şu dinamiğe tıklarsanız arkadaşlar şuradaki renk skalaları daha etkin hale gelir. Yani S'yi yukarıya kaldıracaksınız şu görünmesi için ya da dinamiği tıkladığınızda renkler gelir. Mesela ben şuradan maviyi seçmek istiyorum. Şuradan maviyi seçtim. Şuradan da tam şu köşeyi seçip böyle bir mavi seçtim. Tamamdır. Sol tuşa bastığımızda kayboluyor. Şimdi önce bir boyama yapmak istiyorsak arkadaşlar layer atmamız lazım. Layer atmamız lazım. Bakın default olarak burada bir tane layer'ımız var. Bakın hepsinde bu texture set listesinin hepsinde birer tane layer default olarak Substance Painter bize atıyor. Head de var, body de var, base de var. Üçünde de var. Üçüne de atıyor. Layer'ımız olması lazım. Head seçili burada arkadaşlar. Diğerlerini gizleyelim isterseniz. Solo'ya basıyorum buradan. Diğer yerleri gizledim. Şimdi size'ımız neydi? Boyutumuzdu. Size'ı buradan sağ tuşa basıp brush'ı işaretlerseniz şuradan direkt yine size'a gelebilirsiniz. Tekrardan şuradan. Size'ı buradan da arttırabilirsiniz. Bakın. Ben size'ı 20 yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz şuradaki sürgüyle de sol tuşa basılı tutarak sürükleyebilirsiniz. Şimdi boyuyorum arkadaşlar. Şöyle boyadım. Alt ve sol tuşla biraz döndüreyim. Alt ve orta tuşla taşıyorum. Döndürdüm.
Alt ve o sol tuşta biraz daha döndürdüm. Sol tuşa basarak boyuyorum. Şimdi boyadım. Sol tuşa basılı tutarak boyadım. Şu follow ne işe yarıyor ona bakacağız arkadaşlar. Follow'u 50 yaptım mesela. Stroke opacity yüzde. Şimdi bu follow fırçanın yoğunluğunu ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi fırçanın yoğunluğunu ayarlıyor ama üzerine gittiğiniz zaman, bir kere daha geçtiğiniz zaman üzerinden fırçaya bir kat daha üstüne bir kat daha çiziyor. Her bir kat gittiğinizde üzerine atıyor bir kat daha. Yani fırçanın yoğunluğu var ama üzerine etki edebiliyorsun. Şimdi bir kere basıyorsun. Üzerinden hiç şeyi kaldırmadan gittiğinde sürekli üzerine üzerine atıyor bunu resmi. Ama follow kapattım. Follow 100 yaptım yani. Stroke opacity yaparsam arkadaşlar, şunu 50 yaparsam, burada hiç üzerinden geçsem de, yani bir kere daha üzerinden geçiyorum bak şu anda. Şeyi bırakmadan, mouse'u bırakmadan üzerinden geçiyorum. Bak tek seferde aynı şeyde boyuyor. Üzerine gidersem de oraları boyamıyor. Yani bu üzerine ekleme yapıyor sol tuşu bıraktığında. Burada üzerine ekleme yapacağımız zaman sol tuşu bırakıyoruz. İkinci katmanı sol tuşu bıraktığımız zaman bir daha sol tuşa bastığımızda yapıyor. Bakın sol tuşa bir daha basıyorum. Üzerine bir daha ekledik. Sol tuşa basıyorum. 3 katman. Follow'da böyle değil. Follow'da sürekli üzerine geçtiğin zaman boyuyor. Normal standartlarda boyuyor. Bu ise biraz normalin dışında. Yani sol tuşa basılı tutuyorsun. Hepsini aynı seviyede boyamak istiyorsan boyuyorsun. Bakın şurada ikinci basış yapmış oldum. İkinci kata attı. Buralar birinci katta hala. Bakın şöyle üzerine getirdim. Bu da böyle bir özellik sağlıyor. Bunu da 100 yapalım. Spacing'de arkadaşlar, spacing'de de şöyle bir şey var. Pardon, 100 yapacaktım. Noktaların arasındaki mesafeyi belirliyor. Mesela şu anda pardon şu 20 dedi. 60 yapalım. Şimdi şuradan sol tuşa basıyorum. Böyle basılı tutarak götürüyorum. Bakın şöyle nokta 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 işlemler yapıyor burada. Buradan size, follow, stroke opacity ve spacing'i gördük arkadaşlar. Şimdi şurayı bir layer kapatalım. Yeni bir işlem daha yapalım. Şimdi şuradan layer'ı silelim. Çöp tenekesini basarak layer'ı siliyoruz. Ve boyadıklarımızın hepsi gidiyor şu an. Layer'ı seçtik. Önce seçmemiz lazım layer'ı. Benimki seçili değilmiş. Sildim arkadaşlar. Ve şuradan Add Layer kısmından layer'ı ekliyoruz arkadaşlar. Yeni bir layer geldi. Artık burada fırçamızdaki boyanın Özelliklerini değiştireceğiz. Nasıl olacak o? Sağ tuşa basıyoruz. Yani şuradaki yine aynı buraya geleceğiz. Şu spacing'i yine eski haline getirelim. 20 yapalım. Şimdi sağ tuşa basıyorum arkadaşlar. Şuradan materyale geldim. Color, metal, roughness, normal, height diye böyle mavi çerçeveler içinde yazılar var. Bakın şurada base color, metallic, roughness, normal, height diye burada da parametreler var. Şimdi şurası ne işe yarıyor? Mesela color tıkladığımızda artık renk aktif değil arkadaşlar. Rengi değiştiremiyoruz. Yani burada ne işlemlerini yapacaksak onların parametreleri bulunuyor. Bu color'a bastığımızda artık buradan base color bulamıyoruz. Color'ı açtık. Metal yazdık. Metale bastığımızda metalik yani metalik kayboluyor. Aynı şekilde roughness'a bastığımızda roughness kayboluyor. Parametreler buradan belirleniyor arkadaşlar. Hangiler olacak? Fırçamızdaki parametreler hangiler olmayacak? Onlar belli oluyor. Şimdi color, biz sadece color'lı işlem yapacaksak bu diğerlerini kapatıyoruz. Bu diğerlerini kapattığımız zaman alttaki layer'daki bulunan metal, roughness, normal, height geçerli oluyor arkadaşlar. Yani layer mantığıyla gittiğinde bir üstte bir layer daha eklediğimizde bu alttaki metal bunları kapatarak yaptığımızda alttakilerin geçerli oluyor. Sadece bunu bilmeniz yeterlidir. Neden kapatıyoruz? O kısmı bilmemiz yeterlidir arkadaşlar. Şimdi metal ne işe yarıyor? Hemen gelelim. Color'a bastık. Sarı rengi verdik arkadaşlar. Metal ne işe yarıyor? Hemen şuraya gelelim. Mouse'un orta tuşuyla diğer tarafı alabilirsiniz. Şuraya sol tuşla basarak şuradan da hareket ettirebilirsiniz. Aslında şuradaki tuşlar ne işe yarıyor? Hemen onu göstereyim ben. Bakın şurası uzun bir yer. Böyle uzun bir sayfa. Hemen kısaca ne işimiz varsa, mesela brush'la işimiz varsa hemen brush'a basıyoruz. Brush geliyor. Alfa ile işimiz varsa hemen alfa ayarları geliyor buradan. Yani şunu sürüklememek için. Şuradan stencil ayarlarımız varsa stencil ayarlarımız, materyalle ilgili bir işlem yapacaksak ona basıyoruz. Hemen burası şu uzun şeyi sürüklemeyelim diye bir kolaylık sağlamışlar. Aynı işlem burada da var. Şimdi Color'dan sarıyı seçtik. Metal ne işe yarıyor? 0 ve 1 yazıları var. Blender dersinde aldıysanız arkadaşlar onu biliyorsunuz. Burada 0 nedir arkadaşlar? Yok demektir. Metal yok demek. 1 ise metal var demek. Yani şimdi biz bunu 1 yaptığımızda bizim boyayacağımız nesne artık metal bir sarıyı boyayacak. Şimdi böyle altına yakın bir renkle boyayacak. Bakın şöyle. Şurayı boyadım metalle. Sağ tuşa basıyorum. Metali 0 yaptım. Bir de öyle boyayalım. Arasındaki farkı görün. Bakın şu normal sarıya boyadı. Düz mat sarıya boyadı. Alt ve sol tuşla bir döndüreyim. Şöyle yandan bakalım. Şurası metalle boyadı. Burası düz.
Saf bir sarıyla boyadı. Şimdi metali 1 yaptık. Bir de Roughness'a bakalım arkadaşlar. Hemen metalden sonra Roughness geliyor. Roughness ne işe yarıyor? Roughness'umuzda aslında Roughness pürüzlülük demek. Burada tam bir zıttı oluyor. 0 olursa pürüzlülük var demek, yok demek. 1 varsa yüzey pürüzlü demek. Şimdi 0'a indiriyorum. Ne işe yarayacak? Aradaki farkı görelim. Şimdi ne oldu? Sarı rengi verdik. Metalik 1 yaptık. Roughness'u da 0 yaptık. Bakalım görüntümüz nasıl olacak arkadaşlar. Hop. Şuna bakın. Yağ tenekesinin içi gibi parıl parıl parlıyor. Ayna gibi böyle bir parlayan bir renk oldu. Görüyor musunuz? Şöyle aradaki farkı. Şu Roughness nokta 3'tü. Şu Roughness 0. Şu da Roughness nokta 3 metalik 0. Şöyle tıklayalım. Roughness'ı bir de 0 yapalım. O zaman görelim ne işe yarıyormuş. Şuraları tekrardan şurayı bir boyayalım. Bakın metalik 1, Roughness 1, sarı renkte bu şekilde boyuyor. Arasındaki fark. Yani yüzeysel bir parlaklık yok. <coughs> Pardon. Yüzeysel bir parlaklık kalmıyor. Yani yüzey pürüzlüymüş gibi görüntü elde ediyor. Tabii yüzey pürüzlü olunca yansımalar da kötü oluyor haliyle. Biz bunu tam bir de yapmayalım. Roughness'u 0 numara keypad'den 0.3'ü koyalım default olarak. Şöyle şöyle boyayalım. Metalik ve roughness'umuz var. Şimdi bir de height'a bakalım arkadaşlar. Height ne işe yarıyor? Normali daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Burada normal map'lerle falan yapacağız. Şu anda onu girersek kafamız çok karışacak. Daha sonra gireriz oraya. Height'e giriyorum arkadaşlar. Height'ı böyle yükselttim. Nokta 2. Nokta 2 yapabilirsiniz şuradan direkt de. Ne yapıyormuş height? Yükseklik veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şuradan yandan bakarsak daha iyi görürüz. Bakın şimdi boyadığım yer yüksekmiş gibi oluyor. Şöyle şurayı boyayalım. Biraz yüksekmiş gibi. Height'ı biraz daha abartalım böyle. Daha iyi görmek için. Bakın şöyle yandan baktığımızda hem boyuyor hem yükseklik veriyor arkadaşlar. Şöyle boyadığımızda. Şimdi bir de düşürelim aşağı şöyle. Bu sefer de boyadığımız şey çukurmuş gibi izlenim oluşturuyor. Bakın. Bazen yansımadan dolayı şeymiş gibi de görünebilir. Şimdi burada layer mantığında bu materyal kısmına geldiğimizde color, metallic, roughness ve height'ın ne işe yaradığını gördük. Şimdi Bir de şuradan silgiyi seçtim arkadaşlar. Ya da 2'ye basarak kısa yol olarak 2'den de ulaşabilirsiniz. Şimdi silgiyi seçtiğimde alt ve sol tuşa bastım. Alt ve orta tuşta şöyle şey yaptım. Tam ortaya aldım. Seçtiğimizde sol tuşa basarsak burada hepsini tamamen siliyor. Ctrl Z yaptım. Sağ tuşa bastım. Şu materyal ikonuna tıkladım. Hemen materyal ikonunda materyal alt grubunda Color, Metallic, Roughness, Normal, Height diyordu. Bu mavi çizgiler içinde. Buradan herhangi birini seçim dışında bırakırsam, yani gri olursa, mavi çizgi olmazsa, o zaman o seçim dışında bıraktığım nesneyi silgimiz herhangi bir işlem yapmıyor. Mesela rengi seç, rengi dokunma dedim ben burada. Bakın renge dokunmuyor. Neyi siliyor burada? Hem roughness siliyor hem metaliği siliyor. Hatta normal olsa normal de siler. Bakın şurada height'ımız var. Height'ta da bir deneyelim. Bakın height'ı da siliyor. Gördünüz mü? Sıfıra indiriyor burada. Buradaki mantık o arkadaşlar. Sağ tuşa basıyorum. Color sil, diğerlerine dokunma diyorum mesela. Bakın şurada rengi siliyor. Bakın şurada height falan silmeyecek arkadaşlar. Gördün mü? Metali de silmeyecek, roughness da silmeyecek. Sadece sarı rengi silecek. Böyle silgimizde alternatif çözümlerimiz de var. Yani herhangi bir şey hepsi seçili olursa direkt ana materyalimizin ana haline götürüyor bizi. Ama buradan sağ tuşa basarak şuradaki materyal ikonuna tıklayarak da buradan neleri silmek istiyorsak, mesela height'ını silmek istiyorsak biz color'ların hepsini kapatıyoruz. Sadece height seçili oluyor ve height'ını siliyoruz bakın. Yüksekliğini beğenmedik mesela. Orada yüksekliğini silebiliyorsunuz. Eski haline geliyor. Mesela buranın rengini beğenmedin. Color'a basıyorsun. Yüksekliği falan güzel, gayet güzel. Biz rengini silmek istiyoruz diyorsun. Rengini siliyorsunuz. Bu silgide de böyle bir şey var, özellik var. Şimdi burada son olarak da bir de fill layer'ı göstereceğim arkadaşlar size. Fill layer'ı göstermeden önce layer'ın üzerine layer katman katman gitmenin faydalarını göstereceğim. Şu layer'ı tekrar silelim arkadaşlar. Head seçiliğine diğerleri kapalı. Ben de hiçbir değişiklik yapmadım. Layer siliyorum arkadaşlar. Bunun hani silginin kullanmanın diğer bir şey de var. Basit bir yönü. Hemen layer'ı sildiğiniz zaman boyalı yer hemen tamamen gidiyor. Bakın layer olmadığı zaman şurada herhangi bir şey aktif olmuyor arkadaşlar. Layer'ımızda olması lazım. O yüzden boyamaya başlamadan önce layer'ımızı eklemek zorundayız arkadaşlar. Şimdi bir tane layer ekledik. Kırmızı metalik dedim. İsmi verdim sol tuşa basılı tutarak. Metalik.
Şimdi kırmızı metalik dedim. Boyayacağım arkadaşlar. Şu anda boyayamam. Neden? Fırçamız seçili. Silgimiz seçili. Fırçayı seçtim. <clears throat> Rengi seçeceğim şimdi. Şuradan materyal ikonuna tıkladım. Kırmızı renge verdim buraya arkadaşlar. Kırmızı yaptım. Kırmızı metalik. Kırmızı metalik yaptım. Şimdi boyayacağım burayı. Kırmızı metaliğe tamamen başını boyayacağım arkadaşlar. Şuradan size'ı 100 yapalım. Hemen boyamak istiyorum çok çabuk. Hemen kırmızı metaliğe boyadım. Hop, boyandı. Şimdi bir layer daha ekleyeceğim arkadaşlar buraya. Üzerine Photoshop kullananlar bilir bu layer mantığını. Şuradan bir layer daha ekliyorum. Bakın burası kaybolduysa şu layer seçili değildir arkadaşlar. Texture setting falan olabilir. Sonra layer görünmeyebilir. Ya da siz buraya yanlışlıkla çarpıya basmış olabilirsiniz. Burada hemen yapacağımız bir işlem var. Şurada Window var arkadaşlar. Windows'a geldik. Windows'dan Reset UI'ye basarsanız sildiğiniz herhangi bir şeyler burada tekrardan görünebilir. Mesela ben buna yanlışlıkla bir çarpıya bastım, sildim. Bakın bu şu anda layer'ım yok. Ekleyemiyorum layer'ı. Hemen şuradan Windows Reset UI dersek hemen gelir. Bakın Texture Setting ve Layer diye iki tane katman oluşturmuşlar buraya. İşi kolaylaştırsın diye hemen. Şimdi ikinci layer'ı ekledim ben. Layers'ı seçtim. İkinci layer'ı ekledim. Sarı metal nokta diyelim. Bu sarı metal noktayı nasıl yapacağız arkadaşlar? Ve çukur da olacak burası. Sarı metal nokta biz. <clears throat> Şöyle size'ı düşürelim. 10 verelim. Hem çukur oluşturacağız hem de sarı metalik olacak arkadaşlar noktamız. Şuradan yine materyal ikonuna tıkladım. Sağ tuşa basıp sağ tuşa bastım geldi. Materyal ikonuna tıkladım. Metal olacak arkadaşlar bizimki. Rengimiz sarı olacak. Hemen sarı rengine getirelim. Ve nokta şey olacak. Çukur olacak bu. Sağ tuşa basalım. Ne yapacak? Height'ı zaten eksideymiş bizim height'ımız. 0.4 yapalım. Eksi 0.4 yapalım. Şimdi noktalar vereceğiz. Hop. Şöyle.
Şimdi size bir basit yöntemini göstereyim böyle. Bir seri halinde nokta çizeceğim şuraya. Hem de düzenli bir şekilde. Spacing kısmını 80 yapalım arkadaşlar. Spacing 80 olsun. Şimdi sol tuşa bir defa bastım arkadaşlar burada. Sonra Shift ile beraber şöyle bir çizgi oluşturuyor. Bakın mouse'umu hareket ettiriyorum. Bu çizgiye düz bir şekilde noktaları atabiliriz. Bakın şuraya bir tane daha nokta oluşturdum arkadaşlar. Shift'e bastım. Şöyle. Sonra buraya kadar iyidir dedim. Sol tuşa bastım. Mesela noktaları oluşturdum. Şurada da yapabiliriz arkadaşlar. Bir tane. Sol tuşa bir kere basıyorum. Sonra Shift'e basıyorum. Yeri belirliyorum ve gideceğim en son noktayı da belirliyorum. Şu çizgilerin arasına noktaları oluşturuyor. Şimdi buraya seçtim. Sol tuşta bir defa dokundum. Shift'e bastım ve sol tuşla gideceğim yeri de belirledim. Böyle sarı noktalar oluşturduk. Bu spacing'i biraz daha arttıralım. Hem daha mantığını daha iyi kavramış oluruz. 100 yapalım mesela. Sol tuşa bastım. Sonra Shift'e basılı tutarak mouse'umu hareket ettiriyorum. Şöyle bir çizgi. Bakın aradaki mesafe gitgide artıyor iki nokta arasındaki. 150 yapalım mesela. Daha basit şey olsun. Şimdi sol tuşa bastım arkadaşlar. Şöyle buraya kadar verdim. Bakın aradaki mesafe farkı artıyor. Şimdi şurada da bir tane yapalım. Sol tuşa bastım. Ve sol tuşa tekrar bastım. Aradaki mesafe, nokta mesafeleri arttı. Şimdi sarı noktalar oluşturdum. Sarı noktalar oluşturduk arkadaşlar. İkinci bir layer'ımızla sarı ve çukurları oluşturduk. Tamam. İkinci bir layer katmanını atmanın ne avantajı var bize? Şöyle bir avantajı var. Bu kırmızı metalin üzerine direkt atmış olsaydık buraları silmekte zorluk çekecektik arkadaşlar. Ama ikinci bir layer mesela. Şurada da gözüne tıklarsanız kapanır. Bakın sarı noktaları sevmedik. Ne yapacağız? Silemezdik de metaliğe atmış olsaydık. Şu layer mantığıyla yapmış olunca bunları da silmemiz daha çabuk olur. Mesela sarı noktaları beğenmedik. Tenekeye basarız ve sarı noktalar kaybolur. Ama şimdi bakın üzerine yapacağım bunu. Şuradan yine şöyle basıyorum. Şöyle aynı işlemleri yaptım. Şimdi beğenmedim, silmek istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? <clears throat> Silgiyi alıyorum. Siliyorum. Neden sadece rengi sildi arkadaşlar? Çünkü şöyle bir sağ tuşa basalım. Sadece renk seçili burada. Benimkinde öyle kalmış. Şunları kapatıyorum. Ctrl Z yapalım. Bakın.
Şimdi o sarı noktayı silmek istiyorum. Kırmızı rengim de gidiyor arkadaşlar. Yani bu yüzden katman şeklinde çalışmamız çok önemli. Bir de <clears throat> fill layer'da göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra işlemlerimiz devam edecek. Hemen şu layer'da siliyorum arkadaşlar. Bir de fill layer ekleyeceğiz. Fill layer ne işimize yarıyor? Şu anda layer, herhangi bir layer'ımız yok sahnemizde. Ve fill layer ekleyeceğiz arkadaşlar. Sahnemize bir tane fill layer ekleyelim. Artıya bastım. Şuradaki boyama kabı gibi olan şeye tıkladığımda fill layer 1 diye, öncesinde layer'dı, fill layer 1 diye ekledi. Şimdi hiçbir şey aktif değil artık arkadaşlar burada. Layer'da herhangi bir şey aktif değil. Sağ tuşa basıyorum arkadaşlar. Hemen şurada materyal kısmına geliyorum. Base color seçiyorum. Kırmızı yaptım. Tamamdır. Şuraya götüreyim. Taşınmıyormuş. Taşınmıyormuş. <clears throat> Şimdi metali arttırıyorum. Direkt her yere etki ediyor. Roughness'ı arttırıyorum, azaltıyorum. Her yere etki ediyor. Height'ını zaten değişmez şu anda. Her yere etki ediyor. Şimdi fırçalar da aktif değil burada arkadaşlar. Buradaki layer'dan tek farkı boyama yapamıyorsunuz. Tamamına verebiliyorsunuz fill layer'ı. Burada ne gibi kolaylıklar sağlanır? Bir sonraki dersimizde de fill layer'ın mantığını göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım yaptığınızı beğenmişsinizdir.